Birazdan izleyeceğiniz görüntüler İstanbul Sultanbeyli'den geldi. Kimliği bilinmeyen bir grup iş adamı Muhammed Karcı'nın tutuklanmasına tepki gösterdi ve şehri adeta birbirine kattı. Bir eğlence merkezinde yangın çıkartıldı. Polis ekiplerinin Gebze'deki olaylarla ilgilenmesini fırsat bildi ve koca eğlence merkezi adeta kül oldu. İstanbul kaosa mı sürükleniyor sorularını aklına getirdi. İşte görüntüler.